Hesapları Laziya ile bizi yakmak dedi. Biz de hesaplarını bozduk.
Yeğenim, dayı nasihatıdır. Aklının bir köşesinde bulunsun. Lazia'ya çok güvenme. Bunlar gemici adam. Yalnızlığa alışıktır. Fırtına dindikten sonra ilk limanda bizi gemisinden atar.
Orhan.
Efendim abi.
Yahya Reis nerededir?
Rize'de diye duydum abi.
Kimseyi özlemez ama beni özlemiştir. Çağır gelsin.
Yirmi sene oldu İstanbul'a gelmeyeli.
Pek bir şey değişmedi Yahya Reis.
Saçın kalmamış Orhan. Daha ne değişecek?
Taşı toprağı altın derler memleketin ama suyu bozuk.
Koca kurt yaşlandı mı Orhan?
Ziya abi ölmez. Hadisi gelir ayakta ölür.
Her şey tamam mı Orhan?
Evet abi, istediğiniz zaman çıkabiliriz.
Biz Yahya'yla çıkacağız. Senin burada işin var Orhan.
Emriniz ne abi?
Son vazifeni yap.
Hep sana layık olmaya çalıştım abi.
Oldun Orhan.
Orhan'ı ne yapalım abi?
Ben denizsiz yaşayamam derdi rahmetli.
Eyvallah abi. Hatasız kul olmaz. Hatanla sevdik seni Orhan.